Galatasaray sezonun ilk maçında Giresunspor'a konuk oldu. Sarı Kırmızılılar sezona galibiyetle başladı. Süper Lig'de ilk haftanın kapanış maçında Giresunspor evinde Galatasaray'ı ağırladı. İki kırmızı kartın çıktığı ve iki penaltının kullanıldığı maçta gülen taraf Galatasaray oldu. Maçın ilk hata 7. dakikada Giresunspor'dan geldi. Ceza sahası dışında topla buluşan Balde'nin sert şutu yandan dışarıya çıktı. Galatasaray 31. dakikada aradığı golü Diagne ile buldu. Taylan'ın uzun pasında savunma arkasına sarkan Feghouli'nin şutunda kaleciden dönen topu Diagne boş ağlara gönderdi. Sarı Kırmızıların geliştirdiği atak penaltıyla sonuçlanırken topun başına geçen Diagne penaltı atışından yararlanamadı. İlk yarının uzatma dakikalarında bir penaltı daha kazanan Galatasaray'da topun başına geçen Cicaldo topu ağlarla buluşturarak ilk yarının skorunu belirlerken Giresunspor'da Hüsamettin Tut kırmızı kartla takımını 10 kişi bıraktı. 64. dakikada Galatasaray'dan Kerem'le Marco arasında yaşanan tartışmada takım arkadaşı Kerem'e kafa ve yumruk atan Marco kırmızı kart gördü ve Galatasaray 10 kişi kaldı. Maç 2-0 Galatasaray'ın üstünlüğüyle sona erdi.